Burası sizin radyonuz TRT Türkiye'nin Sesi Radyosu Günebakan programını dinliyorsunuz sevgili dinleyicilerimiz. Bugün ilk bölümde manevi ve psikolojik danışmanlığı konuşacağız. Balıkesir Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tasavvuf Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Esma Sayın telefon attığımızda. Esma Hanım merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Çok şükür bizler de iyiyiz. Sizlerin sesini duyduk, daha iyi olduk.
Çok sağ olunuz. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum.
Manevi ve psikolojik danışmanlığı konuşacağız. Sizin de fakültenizde seminer günleri kapsamında bununla ilgili bir semineriniz olacak. Manevi Psikolojik Danışmanlık Uygulama ve Araştırma Merkezi ve Öğrenci Topluluğu tanıtımı, değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle. Çok haklısınız.
İlerleyen dakikalarda bu konuyu da konuşacağız.
Doğru.
İsterseniz şuradan başlayalım. Manevi ve psikolojik danışmanlık ne demek?
Evet. Manevi psikolojik danışmanlık aslında peygamberlerin yaptığı, peygamberlerin dualarıyla, hayatlarıyla ortaya koyduğu danışmanlık sistemidir. Din yani semavi din merkezli ve peygamberlerin duaları ve hayatlarıyla hayatımızı çepeçevre saran ve insanların son dönemde ihtiyacını iyice hissettiği bir danışmanlık sistemidir. Mesela bizim daha önce yazdığımız, yaptığımız çalışmalar dua terapisi, yani duanın psikolojik ve manevi etkileri, yine tasavvuf terapisi, tasavvufun manevi ve psikolojik etkileri, yine namaz ve ibadetlerin terapik etkileri, tasavvufi ve manevi etkileri manevi danışmanlık kapsamı altındadır, kapsamı içerisindedir. Bununla beraber peygamberlerin hayatları, peygamberlerin duaları, manevi psikolojik danışmanlığın kapsamı içerisindedir. Mesela örnek verecek olursak depremzedelerle irtibata geçtiğimizde KYK yurdunda özellikle yüksek lisans öğrencileri ve hocalarımızla danışmanlık hizmeti yapmaya çalıştığımızda bir psikolojik destek mesela vardır. İşte onu dinlemek, kişinin ihtiyaçlarını karşılamak üzere hazır olmak ve en çok da manevi moral vermek anlamında ihtiyaçlar oluyor. Mesela orada şöyle bir yol izledik. Hazreti Musa'nın duasını çokça söyledik, hatırlattık. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim işte göğsümüzü genişlet, huzur ver, işlerimizi kolaylaştır. Dilimizdeki bağları çöz ki işitenler sözlerimizi anlasınlar. Kalbimizdeki bağları çöz ki hakikatler bizlere açılsın. Mesela bir gün manevi danışmanlar orada görev yapıyorlardı. Bizim öğrencilerimizdir onlar da.
Manevi danışmanlar KYK yurtlarında, efendim, hastanelerde, bazen huzurevi ve sosyal hizmet alanlarında çalışabiliyorlar. Sadece bunlar Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevleri olmuyor. Bizden de, ilahiyatçılardan da oluyor. Fakat sosyal hizmetler, Sağlık Bakanlığı, efendim Adalet Bakanlığı bu konuya son derece ilgi duyuyor. Çünkü efendim bir takım olumsuz durumlarla karşılaşıp manevi destek almak isteyen, manevi danışmanlık almak isteyen kişilerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Çünkü insan sadece psikoloji değil, psikolojik ve fizyolojik yapı değil, insan sadece akıl değil, yani bilişsel yapı değil. İnsan bunların bileşkesi. İnsanın hem psikolojisi var, hem fizyolojisi var, hem efendim kalbi, ruhsal dünyası var ve bu dünyayı bir bütün olarak görüp insanın ihtiyaçlarına karşılık vermek gerekir. Bir gün mesela depremzedelere gittik. Depremzedelere tam işte manevi anlamda bir yardımımız olsun, soruları, sorunları varsa ilgili yerlere iletelim, yapabileceğimizi biz yapalım, yüreklerine, gönüllerine dokunalım şeklinde bir anlayışla manevi danışmanların ve efendim müdürlerin bize ihtiyacı olduğunu fark ettik.
Evet.
Yani aslında manevi danışmanların da danışmanlığa ihtiyacı oluyor. Gece uyuyamadıklarından bahsettiler. Korunma ve sığınma duaları, korkuya dayalı dualar vardır. Mesela bunlardan bir tanesi Hazreti Peygamber'in duasıdır. Der ki Hazreti Peygamber, hem de Besmele'nin aldığı en güzel şekildir bu. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâi ve huves-semû'l alîm buyurur Hazreti Peygamber. Gökte ve yerde Allah'ın izniyle hiçbir şeyin zarar veremediği Allah'ın adıyla her işime başlarım. Bu aslında uykuya başlarken de, uykudan uyanırken de mesela Hazreti Peygamber şöyle uyanır. Elhamdülillahillezî ahyana ba'de ma matena ve ileyhin nüşûr der. Yani öldükten sonra bizi diriltecek olan, uykudan sonra bizi uyandıran ve tekrar hayat, hay ismiyle tekrar hayat ikram eden, efendim Allah'a hay olan, hayat ikram eden Allah'a hamdımı, övgümü, şükrümü, minnetimi sunarım. Elhamdülillah diyerek ona en güzel şükrümü sunarım. Yani güne şükürle başlamak. Mesela bu deprem olayını krizden fırsata çeviren insanların olduğunu gördük. Şükürlerinin arttığını, efendim maneviyatlarının güçlendiğini. Mesela deprem öncesinde iş bulamazken depremden sonra yeni bir hayatı, yani sıfırdan bir hayat kurup iş sahibi olduğunu, yeni bir şehirde yeni bir hayata başlamanın efendim yıkımını değil de heyecanlı yaşayan insanlarla karşılaştık. Dolayısıyla her bir efendim travmatik durum, her bir kriz aslında manevi bir dünyanın, manevi bir güzelliğin bir başlangıcıdır. Bunu Kur'an-ı Kerim şöyle ifade eder. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. İşte her zorluktan sonra biri dünyada, diğeri ahirette iki tane kolaylık vardır. Zorluk tektir, kolaylık ikidir. Yani kriz içerisindeki fırsatı, efendim travma içerisindeki ikramı görebilenler hayata yine şükürle ikinci bir fırsat olarak bağlanabiliyorlar. Bu şuna benziyor. Siz trafik kazası geçiriyorsunuz.
Belki ölümden dönüyorsunuz. Bazı hastalar ölümü de yaşıyorlar. Fakat sonra ikinci bir hayatın size ikram edildiğini görüyorsunuz ve daha da sıkı bir şekilde hayatın anlamını, hayatın ne kadar büyük bir ikram olduğunu fark edip efendim ikinci bir fırsat olarak Allah-u Teala'nın Hay ismiyle size tekrar hayat vericiliğini görüp ona şükürle, minnetle, efendim vefayla bağlanıyorsunuz. Çünkü Rabbimiz bize zaten şöyle ifade ediyor.
Evet.
مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Rabbin seni terk etmedi, Rabbin seni bırakmadı. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Senin ahiretin dünyandan, bir sonraki nefesin bir önceki nefesinden daha hayırlı olacak. Ve lesevfe yu'tike rabbuke feterza. Rabbin sana ikram edecek. Sen de bu ikramlardan dolayı razı ve mutlu olacaksın, tatmin olacaksın. Şeklinde Hazreti Peygamber'i bu fetret denilen vahyin kesildiği bir kısa dönemde efendim bu ayet-i kerimelerle manevi anlamda destekliyor. Hayatımızın her zamanında fetretler yaşanabilir. Hiç tahmin etmediğimiz nimetlerin bol olduğu bir dönemde bir travmatik bir olayla, bir yıkımla karşılaşabiliriz. Ama efendim bu Kur'an'ın ve peygamberlerin dualarıyla tekrar hayata bağlanabiliriz.
Evet.
Yine mesela uykusuzluk ve korku problemine karşı manevi danışmanlara, oradaki işte yurt müdürlerine dedik ki bu Felak Nas dualarına da çok benzer. Hazreti Peygamber'in duasıdır. Eûzü bi kelimâtillâhi tâmmeti min şerri mâ halak. Bütün yaratılmışların şerrinden Allah'ın tam ve eksiksiz kelimelerini sığınırım. İçimdeki korkular, kaygılar, efendim anksiyete ve her türlü işte olumsuz durum, bir genel rahatsızlık durumu ile Allah-u Teala'ya sığınma hissiyatı ve onun vermiş olduğu güven duygusunu yakalamak. Mesela Fallahu hayrun hafızan ve erhamur rahimin. Allah koruyanların en hayırlısıdır, o merhametlerin en merhametlisidir. Yine ikinci bir hayat imkanı varsa bize depremden sonra ya da önemli bir ölüm kalım hadisesinden sonra hayata gelen bir kişi için Allah seni korudu, tekrar ikinci bir hayat, tekrar yeni bir başlangıç ikram etti. O koruyanların en hayırlısıdır, o merhametlerin en merhametlisidir. Yani insan bu içindeki kaygı düzeyini azaltınca normal hayata dönebiliyor, uykusuzluk çekiyorsa kendinden veya dış kaynaklı olarak tekrar uyku düzenini geri kazanabiliyor. Ve hakikaten hayatta her zorluktan sonra biri dünyada, diğeri ahirette iki tane kolaylık var.
Evet.
Bunu da zihnine yazınca efendim kriz dönemlerini fırsata çevirebiliyor. Yani bunu direkt KYK yurtlarında da görebiliyorsunuz. Öğrenciler üzerinde, efendim depremzedeler üzerinde de gördük ve teslimiyetlerine hayran olduk. Ve bunu birebir yaşadığınızda insan kendi teslimiyetini, kendi şükür düzeyini efendim düşünüp bunun üzerine muhasebe edip daha da kendini geliştirme, bireysel olarak da daha da kendini geliştirme imkanına manevi anlamda sahip olabiliyor.